Merhaba, beni hatırladınız mı? Bahtsız Necmi'yim ben. En son 50 yoldaşım vardı. Yetinmedim, 200 yoldaş edindim. Hani bir de mütevazi bir kalem vardı. Bununla da yetinmedim, tüm Kalradya'yı ele geçirdim.
Walking side by side. Me and the devil.
Bahtsız Necmi ve yoldaşları ikinci ve final kısmı. Hatırladığınız üzere en son Moronya Kalesi'ni bana vermişlerdi. Verdiklerinden birkaç gün sonra gördüğünüz ordular maalesef elimden alacak. Yaşadığım bu üzgün olayın acısını çıkarmam lazım. Bunu da her önüme gelene saldırarak yapacağım. Neyse, kendim hemen toparlayıp savaş moduna dönmeliyim.
Kolay gelsin. Altın ne kadar abi?
7000.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Baktık böyle olmayacak. Hem toprağımız yok hem de Unqid bize gerekli yardımı yapmıyor. Üstüne bir sürü toprak kaybediyor. Ben de bu yüzden kendisinden görevimden affımı isteyeceğim. Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet. Artık tek tabanca olduğuma göre öncelikli hedefim ayaklanmış bir şehir olduğunda gidip ele geçirmek. Bunun sağlanması için de bu şehirlerin sadakat seviyelerinin kritik sayılara inmesi lazım. Şu anlık öyle bir şehir olmadığından yapmamız gereken tek şey beklemek. Varcheg şehri isyan çıkaranların ilki oldu. Ben bu anı beklerken yoldaş sayımı arttırıp demirciliğe devam ettim. Böylece bu şehri kuşatmak için gereken zırh ve ordu sayısına sahibim. Varcheg'i kolay bir şekilde aldık. Bu benim ilk şehrim. Hemen gerekli vali atamalarını ayarlayıp savaşlara devam ediyorum. Bu şehir beni gaza getirdi ve Sturyalara savaş açmaya karar verdim. Böylelikle daha fazla şehre sahip olabilirdim. Bakalım bu kararın bana dönüşü nasıl olacak?
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Ben savaş açtıktan hemen sonra Sturgia ordularını toplayıp şehrimi kuşatmaya geldiler. Bahtsız Necmi'nin lakabını hak ettiği örneklerden birine denk geldik. Yoldaşlarım ve milislerimle üstün savunmayı yapsak da başarılı olamıyoruz. Yine yeniden topraksız bir şekilde Kalradya'da dolaşmaya başlayacağımız günler yakındır. Ama asla vazgeçmeyeceğiz.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Çok cüzi bir miktar karşılığında serbest kalmamı teklif ettiler. Mecburen kabul etmek zorunda kaldım. Orduda da tek başımayım. Bütün yoldaşlarım civar şehirlere dağılmış. Bir de onları geri toplamam lazım. İşimiz zorlaştı. Hayat çok kolaymış gibi bir de peşime takıldılar. Paramın bir kısmını da ölmemeye harcıyorum.
Yo, param var. Banka hesabımda 500 TL para var.
İngilizce'de 9. Evet.
Şehrimi ele geçirdiklerinden dolayı aşırı sinirlendiğimden sağlıklı düşünmeyerek bütün yoldaşlarıma kervan oluşturdum. Hedefim para konusunda artık sıkıntı yaşamamaktı. Fakat ticaret yeteneği düşük olan yoldaşlar bana kar getirmeyi bırakın çok fazla zarara soktular. Ben de bu durumu düzeltebilmek için sadece ticareti yüksek olan yoldaşları seçip onları kervana verdim ve kendi ordumdaki yoldaş sayımı 100'e çıkardım. Ayrıca Kalradya'da tüm sancakları da toplamıştım. Artık kendi krallığımı kurabilir veya bir krallığa yardımda bulunabilirdim. Unqid'e yaptığım vefasızlıktan sonra barışma mahiyetinde sancağımı ona verip birlikte tüm Kalradya'yı ele geçirme teklifinde bulundum. Bundan sonra savaşlara tam gaz devam edebilirdim. Ben savaşlara devam ediyorken Unqid de beni ödüllendirmeye devam etti.
Bahçemin deli, ey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan, bir çağır hele bak.
Tabii ben de hızımı alamayıp savaşlara devam ettim.
Ben Erzenur Kalesi'ni aldım ama bana hemen cevap vermeye geldiler. Normalde savaşa direkt girsem kaybederdim fakat savaşı simülasyon ettiğimde karşıdaki ordu benim 3 katımdan fazla olmadığı sürece kaybedeceklerdi. Ben de bu tür abi çakallığını hatırlayıp asker gönderdim. Benim bu çakallıktan sonra bana iyice sinirlenip pusuya düşürdüler. Bunların nefretini sadece para dindirirdi. Neyse ki bende ondan çok var. Ben de intikamımı almak için ardından Ortongard'ı kuşattım.
Ben zaten hep tek başımaydım.
Artık gaza geldim. Beni kimse durduramaz. Bütün şehirleri ele geçirmeliyim.
La İbo bir şey oldu mu?
Ben zaten hep tek başımaydım.
Kuşatmalarda bayağı hızlanmıştık. Durmadan yeni şehir ve kale ele geçiriyorduk. Unqid'le karşılıklı münakaşadan sonra Vlandiya'nın bütün topraklarını alıp bu kurallardan çıkarmaya karar verdik. Bu kısa sürede de bu emelimize hemen ulaştık. Unqid'le toprakları paylaşıp durmaktan gözümüz doymuştu. Yoldaşlarım da o kale senin, bu şehir benim derken çok yorulmuşlardı. Bu sebeple yoldaşlarım ve kendime birkaç gün izin verdim. Hem şehir hem de deniz havası aldık. Savaşlar devam ettikçe biz de kuşatmalara devam ettik. Kalradya'nın yarısını çoktan ele geçirmiştik. Devamını Aseray'a yeni katılan derebeyleri ve daha da güçlenen Aseray'ın demirbaşları rahatlıkla halledebilirdi. Bahtsız Necmi de bu durumda inzivaya çekilip savaşları izlemeye başladı. Savaşın izleri hem kendisinde hem de yoldaşlarında gözükmeye başlamıştı. Edindiği bu 200 kişilik ordu yoldaşlardan çok bir aile olmuştu. Ayrıyetten Necmi'nin çok da parası vardı. Harcayamayacak kadar çok. Bu parayı yılların geri kalanında ailesiyle yiyip içmeye harcadı ve yaşı epey ilerleyince onu seven yoldaş ailesinin eşliğinde Kalradya'ya gözlerini yumdu.